Evet Kerem.
Merhaba başkanım. Çok heyecanlıyım öncelikle. Çok da mutluyum. Ee, ben Bursaspor buralara gelmemizde emeği çok büyük olan Bursaspor Kulübü'ne tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Ee, sonrasında bu kariyerimizin başlangıcında bize güvenip yatırım yapan size de çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, İnşallah sezon sonunda şampiyonluk gelir. Ben de bu takımın parçası olmaktan çok büyük gurur duyuyorum. İnşallah herkes için en hayırlısı olur.
Çok teşekkür ediyoruz. Taha, kimse seni fizik olarak ve yüz olarak Ahmet Can'a benzetiyor mu?
Evet, milli takımdaki hocalarım da söylemişti bunu.
Evet, yan yana oynayacaksınız Allah nasip ederse.
Evet, inşallah.
Evet, düşüncelerin?
Öncelikle sizi başkanım ve Yusuf abim dedikleri için çok teşekkür ediyorum. Böyle bir büyük camiye katıldığım için çok mutlu ve çok gururluyum. Bir de çok heyecanlıyım. Bu Trabzonspor'un armasının ağırlığını ve büyüklüğünü biliyorum. Artık Trabzonspor için savaşma vakti. Bir de Bursaspor Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum. Çünkü buralara gelmemizde emeği çok büyük. İnşallah iki taraf için de en hayırlısı olur.
Teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun. Enis, önemli bir camiadan geliyorsun. Özellikle son yıllarda, son on yıldır e, Türk futboluna altyapı anlamında yetiştirdiği futbolcularla takımımızda da yanılmıyorsam dördüncü oluyor değil mi? Yok, beşinci oyuncu oluyorsun Altınordu'dan gelen. Bir kez daha Altınordu Kulübü'ne çok teşekkür ediyoruz. Türk futboluna yapmış olduğu hizmetlerden, vermiş olduğu emeklerden dolayı. Senin düşüncelerini alalım.
Ee, Öncelikle e, Altınordu Futbol Kulübü Başkanı Seyit Mehmet Özkan'a, e, Hüseyin Eroğlu hocama ve teknik ekibine çok teşekkür ediyorum. E, Buraya gelirken bana çok yardımcı oldular, e, çok destek oldular. Tabii ki e, öncelikle sizlere, e, Abdullah Avcı hocam ve ekibine ve son olarak da buraya geldiğim andan itibaren e, beni kendi oğulları gibi gören, e, kendi kuzenleri gibi gören e, şanlı taraftarımıza çok teşekkür ediyorum. E, Bu sene şampiyonluk payında e, en büyük emeklerden, e, en büyük emeği olan birisi olmak istiyorum. E, İnşallah da sezon sonu şanlı taraftarlarımızla beraber şampiyonluğu kutlayacağız. E, herkese çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ediyoruz. Hayırlı olsun tekrar. Evet, Batuhan.
Merhaba başkanım. Öncelikle bugünlere gelmemizde vesile olan Bursaspor Kulübü'ne çok teşekkür ediyorum. Bize çok emek verdiler, değer gösterdiler. Sizlere çok teşekkür ediyorum başkanım. Abdullah Avcı hocama çok teşekkür ediyorum. Memleketimin takımında olmaktan dolayı çok mutluyum, çok gururluyum. Bu şanlı forma altında elimden gelenin en iyisini yapacağıma kimsenin şüphesi olmasın.
Transfer sürecinde de ayrıca emeği olan herkese çok teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun. Teşekkürler.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Güzel bir duygu değil mi? İnsanın doğduğu topraklara bordo mavi formayla geri dönmesi.
Evet. Hayaldi, gerçek oldu.
Evet. Benim de hayalim vardı ama bir türlü gerçekleştiremedim. Aramızda Semavi de var burada. Semavi'den daha kötü bir futbolcu olduğum için başaramadım. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.